Herkese merhaba arkadaşlar. DyorEX Kripto Para Borsası'ndan Büşra ben. Yön verenler köşemizde bugün ele alacağım kişi Stani Kulechov. Peki kimdir bu Stani Kulechov? Buna değineceğim. Hadi gelin başlayalım. otuz bir yaşında olan Kulechov Finlandiya doğumludur. Programlamayı genç yaşlarda hayatına kattı. Üniversitede hukuk eğitimi aldı ve Helsinki Üniversitesi'nde yüksek lisansını yine bu alanda tamamladı. Hukuk eğitimi sürecinden önce fintech alanında finansal başvurular ve kullanıcı deneyimi üzerine bir uygulama geliştiriyormuş. O dönemde fintech alanına gelen regülasyonlarla birlikte bu işin legal, hukuki tarafındaki konuları anlamak istedi. Bunun üzerine birçok hukuk bürosunda staj yaptı. Eğitim süreci boyunca birçok fintech topluluğuna katılan sağlayan e, Kulechov, Bitcoin gücüne ilk elden tanık oldum diyor. Onu blok zinciri konusunda asıl heyecanlandıran ise akıllı sözleşmeler oldu. Hala hukuk okuyorken Ethereum ile tanıştı. Bu konuda araştırmalar yaptı. Sonrası çok farklı yerlere uzansa da asıl başlık Ethereum ve akıllı sözleşmelerdi. Kulechov biraz daha akılda kalıcı, markalaşabileceği, kullanıcıların kolayca kullanabileceği bir protokol geliştirmek istedi. Bu noktada aslında A E V ile oluşulan toplulukla birlikte opsiyonları inceledi ve isme karar verildi. Başlarda pazarlama ve markalama konusunda profesyonel bir ajansla çalışmayı düşündüler. Sonrasında onlara bu konuda destek vermek için birçok farklı yer, yerden teklifler de gelmiş oldu. Ancak yine de başladıkları işi topluluk olarak devam ettirmek istediler. Planlar oluşturuldu, stratejiler kuruldu ve elde edilen tüm bilgiler topluluğun onayına sunuldu. Sonuçta çok sevildi çünkü bu işi sadece Ethereum ödünç verme olarak görmüyorlardı. Kulechov A E V protokolü aracılığıyla açık, şeffaf ve adil bir finansal ekosistem için araçlar yaratmayı kendine misyon edindi. A E V terimi ise Finance hayalet anlamına gelmektedir. A E V özünde kullanıcıların kripto varlıkları ödünç almasını ve vermesine olanak sağlayan, sonucunda bu varlıklardan gelir elde edebilen bir protokoldür. Açık kaynaklı, merkeziyetsiz ve gözetimsizdir. Yield farming yapılmaktadır. Verim çiftçiliğinden sağlanan herhangi bir kripto varlığın getirisi arz ve talebe göre otomatik ve algoritmik olarak gerçekleşmektedir. Yani her şey sistemin kontrolü altında diyebiliriz. A E V'de Flash Loans'tan bahsetmek istiyorum. Bir A E V kullanıcısı yeterli teminat sağladığı sürece diğer varlıkları ödünç alabilir. Flash Loans tek blokta ödünç alma işlemlerin yapılabildiği, herhangi bir teminat göstermeden kredinin çekilebildiği bir sistemdir aslında. E, normalde kredi almak için rezerv, gelir ve daha fazlasının kanıtlanması gerekmektedir. A E V tüm bildiklerinizi unutturuyor aslında. DeFi'de oldukça yenilikçi ve kullanışlı bir araç olan flash kredi işlemleri güvenli yetersiz protokollerde bazı kötü niyetli insanlar için milyonları sömürmeye davet anlamına gelmektedir. Flash kredi işlemlerinin gerçekleşmesi üzerinde kurulan ağ bloğunun oluşma süresi kadardır.
Yani ödünç alma işlemleri yalnızca aynı blokta geri ödeme yapılıyorsa gerçekleşmemektedir. Kimlerin kullanabileceğine gelirsek Web üç cüzdanı olan ve bu kredi likiditesini kullanma gereksinimi olan hem finans hem de kodlama bilgisine sahip geliştiriciler diyebiliriz. İşlemleri çok koordineli ve hızlı bir şekilde yapmaya olanak, olanak sağlayan e, akıllı sözleşmeler geliştiricileridir. Son olarak A E V protokolün kendi token'ı A E V token'dır. E, gördüğünüz gibi Stani Kulechov böyle bir işte. Videonun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de fikirlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.